31 Mayıs 2021 tarihli olağan ESKİ Genel Kurul toplantılarının ikinci birleşim birinci oturumunu açıyorum.
ESKİ Genel Kurul toplantılarının ikinci birleşim birinci oturumu bugün gerçekleşti. Başkan Vekili İbrahim Arslan'ın başkanlık ettiği toplantıda iki gündem maddesi görüşüldü.
Burada esas olan ESKİ'nin halka sağlıklı ve düzenli bir biçimde kullanma ve içme suyu temini görevini yerine getirip getirmediğine bakmaktır. Eskişehir'de bu konuda büyük bir aksama görmedik. Düzenli çalışma sonucunda sularımız sürekli akar halde bulundu. Bu nedenle ben bütün ESKİ çalışanlarına teşekkür ediyorum. Suyun sağlığı konusunda da hiçbir tereddüt söz konusu değil. Hem ESKİ'nin kendi bünyesindeki laboratuvarlar hem de Sağlık Müdürlüğü'nün laboratuvarları bunu teyit etmekte ve Eskişehirlerin rahatlıkla bu suyu içip kullanabileceklerini ortaya koymaktadır. Damacana sorunuyla ilgili 2020 yılında bir küçük olumsuzluk yaşadık. Bunun sorumluları zaten gereğini yaptı ve o nedenle de idari anlamda bir değişiklik yaşadık. Şimdi yeni yönetimimizin bu deneyimi dikkate alarak daha sağlıklı yürüdüğünü görüyorum. Ve bunun da bir an önce eski olumsuzlukları ortadan kaldıran adımların hızlıca atılmasında yarar olduğunu düşünüyoruz.
Ben AK Parti Grup Başkan Vekili Murat Özcan olarak konuşuyorum ama aslında Eskişehir'in bir esnafı, bir vatandaşı olarak konuşuyorum aynı zamanda. Ve bugün aslında çok önemli birbirimize uyarılar yapmamız gereken, hesap kitap yapmamız gereken bir günlerde yaşıyoruz. İnanın buna, önümüzdeki yıl ESKİ gündeminde çok farklı şeyleri konuşacağız. Bunu açık ve net söyleyebilirim. Ve o gün geldiği zaman DSİ mi kabahatliydi, ESKİ mi kabahatli tartışmalarının da çok da anlamlı olmayacağı bir günlerde yapacağız biz bu konuşmaları. Ve dolayısıyla da burada yapılması gereken en önemli şey tarafların hepsinin üzerine düşen sorumlulukları tam anlamıyla yerine getirmesi gerekiyor. Su, hayat. Gerçekten bir deyim gibi gözüküyor ama aslında hayatın su olması, suyun hayat olması insanın doğasına en uygun anlamda olan bir cümle.
Su olmadan hiçbir şey olmaz. Ve dolayısıyla da biz bugün küresel bir kuraklığın, iklim değişikliklerinin Türkiye'de ve Eskişehir'de yansımalarının çok ciddi bir boyutlara geldiği bir günlerde yaşıyoruz. Ve biz bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Nasıl 185 milyona tramvay için para ayırdıysak, 75 milyon otobüs için para ayırdıysak, 2 yılda 250 milyon 250 milyon bütçe açığı vermeyi göze alarak bu yatırımları yaptıysak ki doğrudur. Bugün de biz gerekirse 300 milyon bütçe fazlası, bütçe açığı vermeyi göze alacağız. 20 seneden beri eski büyükşehire bakıyordu, para aktarıyordu. Artık bundan sonra biz büyükşehir olarak eskiye para aktaracağımız günlere geldik Sayın Başkanım.